Her 3 saniyede dünyada bir kişi Alzheimer oluyor. 2050 yılına kadar dünya çapında 152 milyondan fazla insanın bu durumdan etkilenmesi bekleniyor. Başka şeylerin yanı sıra Alzheimer beynimizdeki sinirsel bağlantıları aşındırır ve hücreden hücreye mesaj iletimini engeller. İlk olarak hafıza kaybıyla sonuçlanan ve daha sonra fiziksel fonksiyonların kaybıyla devam eden yıkıcı bir hastalıktır. Ne yazık ki şu anda Alzheimer için geçerli bir tedavi yok. Ancak semptomları tedavi etmek mümkün. Transkraniyal pulse stimülasyon terapisi, bir diğer deyişle TPS, Alzheimer hastalığı olan hastalar için güvenli ve ağrısız bir seçenek sunar. Mevcut ilaçlara ek olarak beynin derin serebral bölgelerini uyarırken bilişsel yeteneğin desteklenmesine ve korunmasına yardımcı olur. TPS tedavisi bir dizi büyüme faktörünü tetikleyerek beyne giden kan akışını iyileştirir, yeni damar ve sinir oluşumunu teşvik ederek çalışır. Tedavi ayrıca mevcut nöronları ve sinapsları koruyan nitrik oksit ve bir protein olan BDNF'nin salınmasına yardımcı olur. Öncelikle sizin veya sevdiğiniz kişinin hekiminizden kesin bir teşhise ihtiyacı vardır. Her bir hasta terapi boyunca bir MR muayenesini içeren mevcut beyin fonksiyonunun incelenmesinin yanı sıra profesyonel konsültasyon seanslarından geçmelidir. Tipik olarak TPS terapisi 2 haftaya yayılmış minimum 30 dakikalık seansları içerir. Bunu isteğe bağlı takviye tedavilerinin yanı sıra iyileştirme ve sonuç değerlendirmeleri takip eder. Beyni sağlıklı ve mutlu tutmanın birçok yolu vardır. TPS, Alzheimer hastalığı olan merkezi sinir sistemi hastalarında tedavi için kanıtlanmıştır. Klinik verilere dayanarak hastalar hem bilişsel yeteneklerinde hem de duygu durumları üzerinde olumlu gelişmeler göstermişlerdir. Daha fazla bilgi için www.neuroupclinic.com adresini ziyaret edebilirsiniz.